Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, sizlerle
Günaydın çocuklar. Hayırlı sabahlar. Hafsacığım hayırlı, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Bugün tek başıma karanlıklarda
Kalktığınızdan beri siz çalışma mı yapıyorsunuz böyle?
Evet.
olduğum zaman korkarım.
Size gösteremedim arkadaşlar.
Ve bu benim çantam.
Şöyle bir tane telefon, şöyle bir tane telefon yaptım.
Korkarım. Fırlatayım.
Böyle.
Bu da benim
Anne, anne bak
Tamam, bugün biz
telefonum ve bu ki
telefonumu çekmeyi şeyi.
kamerası.
evet bu da kamerası ve bu da
Kağıttan telefon yaptık.
Böyle uyuyor.
kamerası. Bu da bu K gibi olan da benim telefonumun markası ve bu markanın adı da iPhone'umuz.
Çok komik. Ama bu bu
He. Kağıttan telefon mu yaptınız? Tamam. Bugün vlog çekmeye karar verdik.
Ayşe bu böyle oldu.
Şimdi kahvaltı hazırlığından başlayalım. İsterseniz hadi mutfağa gidelim de kahvaltımızı hazırlayalım.
Bir saniye.
Kahvaltıda ne var?
Salçalı ekmek.
Salçalı ekmek. Hadi bak. Şimdi salçalı ekmek yapmak için biz ben çay koymuştum.
Hiç var.
Hiçbir şey yok. Başlayacağız işte. Salça hazır, hazırlayacağız. Ekmeklerimizi doğrayacağız.
Biz, biz yapacağız bu işi. Anne ben.
Aynen.
أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير. ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا، تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. If we lose control.
Sünnetledik. Yalaya yalaya. Kol, o koluna falan da gitmiş Talha.
Tamam mı?
Evet, biz salçaları sürdük. Evimizde kaşar kalmamış. Kaşarsız yapacağız bu sefer.
Yaşasın.
Kaşarsız da güzel olur değil mi? Ne yapacaksın Talha onlarla?
Ee, ipucu veriyorum.
Taha.
Koku öyle çıkıyor.
İpucu veriyorum. Ee, yolculuk yapıyoruz bununla.
Ne, onunla yolculuk mu yapacağız?
Yolculuk yapıyoruz sadece. Bir de oyun. Bir de oyuncak, yani kullanmadığımız oyuncaklarımız onda. Ne?
Talha sen ne yapıyorsun masada oğlum? Fırında pişerken bekliyoruz.
Oyun.
Çayımız hazır.
Oyun bak çabuk piş.
O zaten hızlı pişer ya şimdi. Hadi, hadi pişmiş.
Benim bazı arkadaşlarım okçuluk kursuna gidiyorlarmış.
Vallahi çok güzel kokular geliyor. Ha.
Dikkat edin şimdi.
Elimi kim aldı? Tane. Hani bu yanmaz.
Çocuklar şu kenarı çok sıcak. Sakın içinde eliniz yanar.
Öyle.
Birazcık da bu yer değiştirelim.
Bismillah.
Hazırladık çocuklar. Kahvaltımız sade mütevazi bir kahvaltı sofrası.
Yok yeme. Bakın gemi gibi bizim bir aynası var, aynası yok.
Evet.
Orası say.
Tamam kızım. Besmele çekerek başlayalım kahvaltı.
Bismillah.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Bismillah. Sen çektik hafta. Ben konuşurken sen de aynı anda benim söylediğimi söyle.
Hazine.
Tamam, devam edelim.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain. The more I mentally undress, I confess. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell?
Artık
Diğerini okuyorum. Evde bekler her gün bizi, kir içinde kalmış giysi. Atarız içine, tertemiz eder hepsini. Acaba nedir? Nedir?
duyanlı.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makine.
Sıradakini okuyorum. Ee, soğan doğrar, ayran yapar, çorbayı hemen çırpar.
Bu.
Evet.
Biz yemeğin pişmesini beklerken oyun oynayacağız.
Evet.
Tamam mı? Bilmece soracağız.
Evet.
Önce kim başlıyor?
Ben.
Ben.
Dur önce
Ben.
Hafsa, Hafsa'dan başlayalım.
Hayır.
Ben.
Ya.
Nasıl yapalım?
Ya ben başlayayım.
Ben.
Hayır ben de.
O zaman şu şekilde başlayalım. Şöyle mi gidelim? Ne yapalım?
Hayır. Ben de tam.
Hafsa şöyle başlayalım mı kızım?
Şöyle.
Şuradan şöyle gelsin mi?
Söyle.
Hayır, yapıyoruz.
Hayır. O piti pit. Terazi lastik lastik. Hamama gittik terazi dik dik dik. Hayır. Dik dik dik. Böyle yap. Dik dik. Ben yapacağım. O piti piti kaya meya sepeti terazi lastik cimnastik biz size geldik fitlendik hamama gittik temizlendik dik dik plaj dik yağlı da yek yedik.
En son kimde kaldıysa onunla başlıyor. Talha da kaldı. Tamam mı?
Hayır, ben kaldım.
Ama bir daha söyle, biz anlayamadık.
Altında dört teker, üstünde yük çeker.
Altında dört teker. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Ne olabilir acaba? Üst, üstünde yük çeker.
Tren.
Trenin çok daha tekeri var ama. Dört tane yok. Söyle bak.
Kamyon.
Kamyon olabilir mi acaba? Taha, Talha.
Kamyon değil, tren.
Ama trenin çok şeyi olur.
Araba.
Dört tane tekeri yok ki trenin.
Tren.
Araba.
Araba mıymış? Bakalım. Resmini bize göster. Hmm. Arabaymış. Kimse bilemedi. Onu kenara alalım. Şu. Hafsa sıra sende. Çek şimdi. Göstermeden.
Gördüm sanki.
Kaldır. Hı. Evin, elini çek kızım.
Evin içinde
Ev, şu, şu elini çek, göremiyoruz. Evin sıcak direği. Söyle, evin sıcak direği.
ne
Baca.
Bir dakika.
baca
Bitmedi. Evin sıcak direği.
T V
Evin, bak Hafsa, evin sıcak direği.
evin anı söndü. D E D T evin sıcak D Y D
Evin sıcak direği. Direği pıt pıt eder yüreği.
Y
Pıt pıt eder yüreği.
D İnsan.
Kim acaba? Sen göstermeyeceksin. Şimdi abilerine sordun.
Anne.
Evin sıcak direği pıt pıt eder yüreği. Bacanın yüreği var mı? Bir düşünelim.
Anne. Anne. İnsan.
Parmak kaldırmayın, söyleyin.
Sabah. İnsan.
Sobanın yüreği var mı?
Evet.
Tamam, insan ama nasıl bir insan? Evin sıcak direği pıt pıt eder yüreği.
Normal insan.
<laughs>
Normal aile.
Evet, ailede bir öğe var. Birisi var ailede.
Baba.
Baba. Evet. Hafsa göster kızım kartın içini.
Baba mı? Bakayım.
Abilerine göster. Gözlerinizi kapatın. Yukarı, ha. Şimdi yukarıdaki e, bize yukarıdaki bilgiyi oku Taha'cığım, tamam mı?
Okuyorum.
Evet.
Kuy. Yu. Gu.
Kuyu mu kuru mu şimdi biz bilemedik. Kuru mu kuyu mu? <laughs>
Kuyu kuyu.
Senin söyleyemediğin harf mi var?
Evet.
Kuru, evet.
Kuru, kuyu. Kuyu. Vay. Kuyu var.
Kuru var.
Kuru, kuyu var.
Dur bakalım, dur bakalım neymiş?
Kuyu var. Tay. Hama.
Tar.
Ha. At.
Bakma. Talha'cığım şöyle gel.
Attı. Attı.
Dur ben bakayım, şöyle yardım edeyim okumana. Kuyruğu var, at değil. Kanadı, dur. Kanadı var, kuş değil.
Bu da gidebiliyor mu?
Bir soralım Taha'ya, suda gidebiliyor mu?
Suda.
Suda gidebiliyor mu? Balık mı?
Evet.
Vay Talha.
Seni arkadaşlar sormuştu ama bunu.
Vay çak Talha, çok hızlı cevap verdin. Harikasın. Tamam.
Sana iki puan veriyorum.
Şimdi sıra Talha'da. Şimdi siz gözünüzü kapatın çocuklar. Bu sefer Talha, yoksa başka türlü olmuyor. Gözünü kapat dedim, o da kaş uykusuna yattı.
Ben kapatmıyorum.
Talha al hadi, al bir tane. Hafsa bakma kızım.
Ben kapatmayacağım.
Evet.
Ha, en güzeli bu.
Talha şöyle yap da kimseye gör, görmesin anneciğim.
Konuşur
Var.
değil.
Gagası var, uzun mu değil? Gagası var, uzun değil. Konuşur insan... E, parmak kaldırma, söyle.
Ya diyor.
Burası sınıf değil oğlum. Öyle mi Taha? Talha?
Yok.
Radyo.
Yoksa insan.
Konuşur insan değil, gagası var, uzun değil.
Uzun bir kuyruğu var.
Leylek.
Uzun.
Ama bak diyor ki konuşur insan değil Hafsa. Hafsa yapma. Bakılmaz ki kızım, bilmece.
Kuş.
Papağan olabilir mi?
Evet.
Ha, bunu da ben bildim.
Diyemedim. Anne bir tane de yine ben.
Taha ne yapıyorsun?
Anne bir tane daha yapmak istiyorum.
Dur. Hafsa'da sıra. Hafsa soracak şimdi. Hafsa gel.
Dur ya, ben bir tane sorayım.
Bu arada biz bugün ne yaptık? Banyomuzu da yaptık değil mi? Yarın için okula hazırız.
Anne dur, son bir tane.
Değil mi?
Evet.
Hafsa'da sıra. Hafsa otur kızım. Çocuklar Hafsa alıyor ve soracak. Ben ona yardımcı olacağım. Al kızım. Evet okuyoruz çocuklar. Kaldır kızım.
Anne.
Kaldır kızım. E, resim görmesinler. Öyle. Başında saç yok.
Başında taş yok.
İçinde tat çok.
Taş çok.
İçinde tat çok.
Çok.
Çakal.
Kapat şunu. Kapat kapat.
Şeker.
Resmi kapat. Kapat.
Bal kabağı. Elma.
Gördün mü? Balkabağı mıymış Hafsa?
Aa, ben bilecektim.
Bakayım.
<laughs>
Gel.
Hafsa bilmeceyi soran sensin zaten.
Aa,
Sen mi bilecektin?
aa,
Ta sabote etmeyin kamerayı çocuğum.
Kel ben. Ben kel.
Hafsa zaten bilmeceyi sen soruyorsun ya.
Tav.
Bizim bilmemiz gerekiyor anneciğim.
aa, ben büyüdüm.
İşte üç, evet sen büyüdün. <laughs> Muhakkak büyüdün. üç yaşında bir çocukla anca bu kadar oluyor değil mi kızım? Başka bir tane alsın Hafsa. Onu bük, bük, bükmeyelim. Bırak konuşamadım.
Bugün sahibiyim.
Bıkmayalım. <laughs>
Bıkık. Bıkıklar.
Anne.
Hadi bir tane daha sorsun Hafsa.
Acıktım.
Ne yaptın?
Acıktım.
Evet, yemeğin pişmesini bekliyoruz. Sen de çok sürekli acıkıyorsun.
Bakın buraya.
Al bir tanesini. Hafsa bir tane daha soruyor arkadaşlar size. Kaldır kızım, resmini görmesinler. Resmi görürlerse olmaz. Neymiş? Beyaz bir örtü.
Biraz örtü vardır.
Evet. Ne yapmış?
Havada bir şey yağdır.
Her... Neymiş? Çocuk Hafsa bir şey sor. Dur sakla bunu.
Kaydı.
Kızım sen soruyorsun onlara. Sen biliyorsun onları.
Kay, kay.
Kaş.
<laughs>
Aa!
Doğru bildi Hafsa. Hafsa saldırma abine.
Aman çok haberli.
Kızım zaten onlar bilecek. Sen zaten biliyorsun. Tamam. Tamam Taha'cığım.
Anlatacağım.
Ver bakayım.
Dur. Tamam. Taha gel anneciğim gel. Taha gel.
Bir.
Hafsa biraz kızgın bu konuda.
Vay vay.
Neyse karmış. Taha sorsun bize şimdi. Taha al bakalım.
Ördek.
Evet.
Artık tamam.
Ördek.
Gözlerimizi kapatın.
Ortak.
Gözlerimizi kapatalım. Hafsa Taha soracak şimdi.
Hayır onu alma. Ördek var.
Değiştirelim onu.
Bak.
Taha alır mısın artık?
Tamam.
Resimden gördüğünü de anlatabilirsin. Hafsa sakın resme bakmıyoruz kız, tamam mı? O soracak, biz bilmeye çalışacağız.
Oo.
Bak bilmece şu. Söylüyorum. Ben bilmem o bilir. Her şeyi öğretir.
Ama ben çıkıldım.
Evet. Şu.
Hafsa ne olabilir her şeyi öğreten kim olabilir?
Öğretmen.
Heh işte bak.
Evet.
Bak.
Bakayım.
Hafsa sen bildin.
Bakayım.
Hafta veriyoruz.
Tamam.
Sıra kimde? Ben de be.
Yemeğe bakalım mı?
Bunda elma var.
Biz yemeğimiz pişmiş olabilir.
Kapatalım.
Durun.
Ayasını koyacağım ben elmayı.
En güzeli daha güzel. Hep sen hep yapıyorsun dur şöyle.
Ben fırına bakayım çocuklar, yemek pişmiş ol- olabilir.
Yemeğin başı.
Şimdi bu akşamki hikayemiz Kedicik Badem.
Hayır bak.
Kedicik Badem. Badem ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte sokaklarda yaşayan sevimli mi sevimli bir kedicikmiş. Sokakta yaşamak zormuş ama Badem mutluymuş. Her sabah neşe içinde uyanıp arkadaşlarıyla birlikte yiyecek aramaya çıkarmış. Çöplerin çevresinde gezinip insanlardan arta kalan yiyecekleri yerlermiş. Badem insanlara yardım etmeyi çok severmiş. Çünkü uzun ve karlı kış günlerinde onların bıraktığı mamalarla beslendiğini, sıcak yaz günlerinde ise kaplara koydukları sularla susuzluğunu giderdiğini bilirmiş. Badem de insanlara yardım etmek için fareleri kovalarmış. Böylece insanları ve doğayı zararlı haşerelerden korurmuş. Badem'in en sevdiği şey parka gitmekmiş. Çünkü Badem orada çocuklarla oynuyormuş. Büyükler de ne kadar tatlı olduğunu söyleyip Badem'in tüylerini okşuyorlarmış. Badem en çok parkın karşısındaki evde oturan Pamuk Nine'yi seviyormuş. Çünkü o çok tatlı ve şefkatli bir insanmış. Pamuk Nine Badem ve arkadaşlarına ciğer ikram eder, kapısının önüne de her zaman bir kap su koyarmış. Bu yüzden Badem Pamuk Nine park, parka gelir gelmez yanına koşup bacaklarının arasında dolanır, ona selam verirmiş. Pamuk Nine tüm kedilere yardım etmeyi...
Anne şunu getir.
Evet okuyorum. Pamuk Nine tüm kedilere yardım eder ama aralarında en çok Badem'i severmiş. Badem yanına yaklaşınca sen ne güzel bir kedisin, ne de güzel badem gözlerin var deyip tüylerini okşarmış. Nine böyle söyleyince Badem de miyav diye karşılık verirmiş. Badem parktaki çocuklarla oynamayı da çok severmiş. Onlarla birlikte koşar, zıplar, kelebekleri kovalar, ağaçlara tırmanırmış. Bazı çocuklar Badem'den korkarmış. O da onları korkutmamak için yanlarından uzaklaşırmış. Ama çocuklar onu sevdiği zaman çok mutlu olurmuş. Badem bir gün parkta oynarken Pamuk Nine'nin bankta oturduğunu görmüş. Neşe içinde yanına koşmuş. Nine'nin yanında mahalleye yeni taşınan komşusu Sultan Hanım ve oğlu Ahmet varmış. Badem önce küçük çocuğun yanına yaklaşmış ama ürkek bakışlarını fark edip ninenin yanına gitmiş. Pamuk Nine onu tam sevecekken Sultan Hanım'ın Badem'i eliyle itip pis pis git buradan diye bağırmış. Badem çok şaşırmış çünkü ilk defa bir insan kendisine kötü davranıyormuş. Nine, komşum zavallı kediyi neden kovuyorsun diye sormuş. Sultan Hanım bağırmaya devam etmiş. Ben kedileri hiç sevmem, çok nankör olurlar diye cevap vermiş.
Hangi kız pis git anne?
Şu, şu, şu pis pis diye kovmuş kediyi.
Bu mu?
Evet.
Pamuk Nine, o bizim mahallemizin kedisi, çok iyi huylu ve sevimlidir. Azıcık yemek verince teşekkür etmek için etrafımda dolanıp durur demiş. Sultan Hanım nineyi hiç dinlememiş. Badem'i ayağıyla itip parktan kovmuş. Badem'in hem bacağı acımış hem de kalbi çok kırılmış. Arkasına bakmadan oradan uzaklaşmış. Hem yürüyor. Hafsacığım elini çeker misin?
Bu çok kötü bir davranış.
Kamerayı kapatıyorsun Hafsacığım.
Anne bu çok kötü bir davranış.
Aynen öyle. Hem yürüyor hem de kendi kendine ben nankör değilim ki. Nankör olanlar yapılan iyiliklerin, nimetlerin kıymetini bilmez ki. Oysa ben her şeye şükrederim diyormuş. O günden sonra Badem'in canı parka gitmek istememiş. Pamuk nineyi ve parktaki sevimli çocukları çok özlüyormuş. Ama kalbi çok kırıkmış. Kendi kendine acaba diğer insanlar da benim nankör olduğumu mu düşünüyor diyormuş. Arkadaşlarının ve kendisinin yaşamını düşünüyor, çöpten yiyecek bulduklarında mutlu olup şükrettiklerini, teşekkür etmek için insanlara evlerindeki fareleri, zararlı böcekleri kovduklarını hatırlıyormuş. Badem'in düşünceli ve üzgün hali herkesin dikkatini çekmiş. Eskisi gibi oyun oynamıyor, birkaç lokma yemek yedikten sonra bir ağacın dalına çıkıp düşünceli düşünceli oturuyormuş. Kuzeni Duman daha fazla dayanamayıp sormuş. Badem, çok üzgün görünüyorsun, ne oldu? Badem parkta yaşadıklarını, Sultan Hanım'ın ona nankör dediğini anlatmış. Sonra nemli gözlerle, Duman abi biz gerçekten nankör müyüz diye sormuş. Duman biraz düşündükten sonra, sevgili Badem, sokaklarda zorluklarla dolu bir hayatımız var. Ama bize yardım eden insanlar sayesinde yaşamımız kolaylaşıyor. Bizler de onları her zaman koruyup kolluyoruz. Ama ne yazık ki bazı insanlar hakkımızda yanlış şeyler düşünüyorlar demiş. Badem merakla, yani Sultan Hanım hakkı değil mi diye sormuş. Duman başını bir sağa bir sola sallayıp Sultan Hanım'a küsmek ya da kızmak yerine ona iyilikle yaklaşıp doğruları görmesini sağlamak, sağlamalısın demiş. Duman doğru söylüyormuş. Tanıdığı hiçbir kedi nankör değilmiş. Badem artık kendini daha iyi hissediyormuş. Hemen parkın yolunu tutmuş. Pamuk Nine Badem'i çok özlüyormuş. Parka gidip onu gö- göremeyince kedicik bize küstü galiba diye üzülüyormuş. O günde parktaki bir banka oturmuş, koşup oynayan çocukları izliyormuş. Yanında Sultan Hanım ve küçük oğlu da varmış. Badem parka gelir gelmez onları görmüş ama Sultan Hanım'dan çekindiği için yanlarına gidememiş. Onları uzaktan izlemeye başlamış. Bu sırada Ahmet'in topu, çalışma, topu çalıların arasına yuvarlanmış. Badem keskin gözleri sayesinde çalıların arkasında kızgın bir köpek olduğunu görmüş. Ahmet köpekten habersiz topunu, topunu almak için çalıların arkasına gitmiş. Badem bu köpeği daha önce görüp görmediğini düşün, düşünüyor. Çocuklarla oynamaya alışkın olup olmadığı için Ahmet'i korkutmasından endişe ediyormuş. Badem'in korktuğu başına gelmiş. Köpek çalıların arasından çıkıp havlamaya başlamış.
Cuklar.
Oo diye.
Cuklar. Burada ne yazıyor anne?
Badem koşup Ahmet ile köpeğin arasına girmiş. Tüylerini bir kabartıp bu çocuk benim arkadaşım, sakın ona zarar verme diye bağırmış köpeğe. Köpek aldırış etmeyip havlamaya devam edince pençesini köpeğe doğru sallamış. Köpek korkup geri çekilmiş. Sonra da arkasını dönüp homurdanarak gitmiş. Pamuk Nine ve Sultan Hanım koşarak yanlarına gelmiş. Nine Badem'i kucaklayıp akıllı kedicik diye sevmiş. Sultan Hanım ona nankör dediği için çok pişman olmuş. Badem'in ne kadar iyi niyetli ve iyiliksever bir kedi olduğunu anlamış. O günden sonra Sultan Hanım Badem'e ve diğer kedilere her zaman iyi davranmış.
Şu.
Badem artık her gün parka gidiyor. Sultan Hanım ve Pamuk Nine'nin getirdiği lezzetli mamaları yiyip Ahmet'le oynuyormuş.
Bu.
Evet, burada bitti. Bak burada da bir ayet var.
Ayet.
Ayet. Şüphesiz Allah insan inananları savunur. Doğrusu Allah hiçbir haini nankörü sevmez.
Beklemedim.
İnsanları neden çok seviyormuş bakalım? Söyle.
Hmm. Çünkü bazı insanlar onu çok seviyor. O yüzden o da onları çok ve insanları çok sever. Yardım ediyormuş. O yüzden.
Evet. Pa- peki Tacım, Badem niçin üzülmüş?
Dedi.
Evet, Sultan Hanım nankör dediği için. Peki Sultan Hanım hatasını nasıl anlamış?
No.
Ahmet'i korumuş değil mi köpeğe karşı?
Evet.
Evet, Ahmet'i köpeğe karşı korumuş. O yüzden o da hatasını anlamış. Bu kitaptan ne anladınız bakalım, anlatın bana.
Hmm. İnsanlara saygı duyduğuna.
Ha, insanların gösterdikleri iyi, iyi davranışlara karşı parmak kaldırma Taha'cığım, söyle. Nankör olmamak gerektiği bak burada zaten yazıyor.
Evet. Bir de hayvanlara karşı kötülük yapmamak.
Nankör
Evet, insanlar da hayvanlara kibar davranmalı değil mi?
O sohbetin adı olsa.
Evet, bunun böyle yaptığı gibi mesela.
Kitabımızı bitirdik. Bugün bugün neler yaptık bana bir anlatın. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık.
Ben uçurtma yaptım.
Sen uçurtma yaptın.
Uçur, dışarıda uçurmak için.
Ödevlerinizi yaptınız.
Ben de ödev.
Banyolarınızı yaptınız.
Niye?
Kitabımızı da okuduk. Biz şimdi yatağa gidiyoruz. İyi geceler dileyelim. Hadi bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Allah Ya.
Ya.